Merhaba arkadaşlar, Hacettepeli Hoca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Solunum sisteminin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Konumuz solunum sistemi organları. Slide'ın PDF'i aşağıda, oradan ulaşabilirsiniz. Solunum sistemi organlarını birkaç videoya böldüm ki daha rahat anlaşılabilsin. Çünkü hepsi önemli. Solunum organlarından bugün işleyeceğimiz arkadaşlar ağız boşluğu, burun boşluğu, yutak, bunları işlemiş olacağız. Diğer videolarımızda da gırtlak yani larynx, ardından trake ve akciğerleri incelemiş olacağız. Bir de solunuma yardımcı yapılarımız var. Bunlar da diyafram ve arkadaşlar kaburga kasları olmuş olacak. Bakın ağız burada, hemen açalım şurayı. Ağız boşluğu gördüğünüz gibi burası. Burun boşluğu gördüğünüz gibi bakın burası. Ardından ne gelecek dedik? Yutak gelecek. Bugün göreceğimiz kısım burası. Yutak. Yutak dediğimiz kısım bakın hemen şurada bulunuyor. Üçüncü kısmın burası yani. Ardından gırtlak dediğim larynx geliyor. Ve en son olarak da arkadaşlar soluk borusu trakeden nereye iniyor hava? Akciğerlere inmiş oluyor. Akciğerlerde de bronş bronşçuklar var. Onları da görmüş olacağız. Neyin içerisinde? Akciğerlerin içerisinde görmüş olacağız. Bir de bakın burada bir diyaframımız var. Bu da bir kas, gördüğünüz gibi yapısından belli. Bu da bir kasımız arkadaşlar. Bir de neyimiz var? Kaburga kaslarımız var. Bunlar da solunuma yardımcı yapılar. Bugün bunları görmüş olacağız. Burun boşluğu, ağız boşluğu ve yutak. Evet. Ağız ve buruna bakalım. Burun ağızla birlikte solunum sisteminin dış ortamla bağlantısını kuran organdır. Evet, dış ortamdan ne alıyoruz biz arkadaşlar? Solunum gazları alıyoruz. Neyle alıyoruz? Ya burnumuzla alıyoruz ya da neyle alıyoruz? Ağzımızla alıyoruz. Dolayısıyla bunların ikisi de bizim dış ortamla yani atmosferle aramızda kurduğumuz bir bağ. İç yüzeyindeki neyden bahsediyorum? Burundan bahsediyorum. Burunun iç yüzeyindeki epitel dokuda bulunan neler var arkadaşlar? Kıllar var ve tabii ki ne tabakası var? Mukus tabakası var. Bakın burada görüyoruz burundaki kılları ve tabii ki mukus tabakası da yine burada bulunmuş oluyor. Solunum yoluyla alan havayı bunlar ne yapıyorlar arkadaşlar? Toz ve mikroplardan arındırıyorlar. Aynı zamanda nemlendiriyorlar. Aynı zamanda da ne yapıyorlar? Isıtıyorlar. Bunu kim için söylüyorum? Burun için söylüyorum. Ağız için böyle bir şey söyledim mi? Hayır. Bu nedenle burundan alınan hava ağızdan alınan havaya göre daha sağlıklıdır. Çünkü daha kalitelidir. Neden? Tozdan arındırıyorum, mikroplardan arındırıyorum. Aynı zamanda nemlendiriyorum ki içindeki oksijen daha rahat çözünsün. Aynı zamanda da ne yapıyorum? Bu işlemler daha iyi olsun diye hızlandırıyorum. Daha hızlı olsun diye ısıtıyorum havayı arkadaşlar burun yoluyla. Alınan hava burun boşluğunda ilerlerken hava içindeki kimyasallar burun içindeki mukusta çözünüp burundaki sarı bölgede arkadaşlar bulunan kemoreseptörler, yani kemo ne demekti? Kimyasal demekti. Reseptör de alıcı demek. Dolayısıyla kimyasal alıcılar, algılayıcılar bunlar ne yapıyorlar? Bunlar tarafından uyarılıyorlar arkadaşlar. Kemoreseptörler uyarılıyor mukusta çözünen kimyasallarla birlikte ve ne yapıyoruz? Biz kokuyu algılıyoruz. Peki bu bizim ne işimize yarıyor? Havanın kalitesini ne yapabiliyoruz?
anlayabiliyoruz arkadaşlar. Mesela şurada iki tane farklı ortam düşünebilirsiniz. Şurası Hallstatt, çok güzel bir yer gerçekten. Burayı böyle nefes aldığınızı hissedin. Şurada mesela bu oksijenin bol bir yer değil mi? Burada nefes almak gerçekten böyle oksijen bakımından çok zengin olduğu için havanın kalitesinin güzel olduğunu anlayabiliriz nefes aldığımızda. Ya da Karadeniz yine aynı şekilde değil mi? Ülkemizde de Karadeniz aynı şekilde. Ama kimyasalların olduğu bir ortamda özellikle çamaşır suyu vesaire kokladığımızda o ortamda çok durmak istemeyiz arkadaşlar. Ya da çok ağır kimyasalların olduğu yerde çok durmak istemeyiz. Çünkü orada hava kalitesi düşüktür ve bizi belki de hasta edebilecek, zehirleyebilecek gazlar vardır. Dolayısıyla burun sayesinde kokuyu alıp bunları algılayıp arkadaşlar ne yapıyoruz? Ona göre ortamdan uzaklaşabiliyoruz ya da ortamda kalmaya devam edebiliyoruz. Yani burundaki bu sarı bölgede bulunan kemoreseptörler sayesinde alıyoruz bu uyarıları ve ardından tabii ki bu uyarılar nerede değerlendiriliyor? Beyinde değerlendiriliyor, koku merkezinde. Hala burundayım, ağız ve burundayım. Burun yollarının tahriş olması hapşırma refleksine neden oluyor arkadaşlar. Burun yollarındaki duysal refleks omurilik soğanına ulaşıyor ve büyük miktarda hava hızla burundan ne yapıyor? Dışarı doğru itiliyor ve biz buna ne diyoruz zaten? Hapşırma ismini vermiş oluyoruz arkadaşlar. Burada bir hatırlatmamız var. Yine nereye gidelim? Sinir sistemine gidelim. Sinir sistemi tekrar da ufaktan yapmış olalım. Diyor ki öksürme, kusma, hapşırma gibi istemsiz eylemleri gerçekleşmesinden kim sorumlu? Omurilik soğanı sorumlu arkadaşlar. Bu da bizim için bir hatırlatma bilgisi olsun. Burun alınan havanın ne yapmasını sağlıyor o halde? Nemini arttırıyor, ısısını arttırıyor, kalitesini arttırıyor. Ancak içindeki burundan alınan havada içindeki havanın içerisindeki oksijen ya da karbondioksit oranı ne yapmıyor? Değiştirmiyor. Bu değişim nerede meydana gelecek? Akciğerlerdeki alveollerde meydana gelecek. Oksijeni alacağım, karbondioksiti ne yapacağım? Kan damarlarından alveolleri vermiş olacağım. Ama bu nerede gerçekleşiyor dediğimiz gibi alveollerde, yani akciğerde gerçekleşiyor. Onları anlatmadık henüz. Ancak şunları biliyoruz. Havanın nemini, ısısını ve kalitesini arttırıyor. Geldim yutağa. Yutak dediğim şey bakalım neymiş? Diğer adı neymiş arkadaşlar? Farinksmiş. Yutak solunum ve sindirim sisteminin buluşma noktası. Soluk borusu ile yemek borusunun kesiştiği yerde tüp şeklindeki yapıdır. Bakıyorum o zaman. Şurası bakın trakeymiş, yani soluk borusuymuş şu ön taraftaki kısım. Şurası da yemek yediğimiz kısım. Özofagus diyorduk burada, yemek borusu. Hatta hatırlarsanız şuradaki fagositozdan aklımıza gelsin demiştim arkadaşlar. Fagositozda ne yapıyordu? Yemek yiyorduk değil mi? Hücreler yemek yiyorlardı. Dolayısıyla buradaki özofagus da yine yemek borumuz olduğunu hatırlayabiliriz. Peki o zaman tamam, trake dediğim soluk borusu burada. Özofagus dediğim yemek borusu burada. Peki yutak neresi? Dediği gibi arkadaşlar ikisinin birleştiği nokta. İkisinin birleştiği noktada demek ki kim varmış? Yutak ya da diğer adıyla farinks bulunuyormuş. Yutak çevresinde de lenf bademcikler bulunuyor arkadaşlar. Bademciklerimiz demek ki nerede? Farinks dediğimiz yutak bölgesinde. Heimlich manevrasından bahsetmiş kitap. O yüzden Heimlich manevrasını da almak istedim. 9. sınıfta trafik ve sağlık dersinde belki görmüşsünüzdür. Eğer yutağa bir besin parçası sıkışıp akciğerlere giden hava yolunu tıkayacak olursa boğularak kısa sürede ne yapabiliriz? Ölebiliriz. Nerede? Yutakta. Dolayısıyla diyaframa hızlı bastırmak, ki bunun ismi Heimlich manevrasıdır. Akciğerlerdeki hava soluk borusuna doğru itilerek tıkanma açılıp kişinin ölmesi engellenebilir. Yani ne yapıyor arkadaşlar? Hafifçe hastayı öne doğru eğip arkasına geçiyoruz. Ardından bakın bir elimizi ne yaptık? Yumruk yapıyoruz. Diğer elimizi de o yumruğun üzerine bastırıyoruz ve böylelikle yumruğumuzu kendimize çekiyoruz ve arkadaşlar hastanın içerisindeki ya da işte vakada ne yapıyoruz? Onun içerisindeki yutağa kaçmış olan cismi çıkarmaya çalışıyoruz. Farinks peki nasıl aklımızda kalacak? Bunu daha önce nerede görmüştük? Sindirim sisteminde görmüştük. Bunu ben sindirim sisteminden aldım. Farinks boğaz demek arkadaşlar. Nasıl ki boğazlar iki yakayı birbirine bağlayan geçit noktalarsa farinks de hem ağız boşluğunu, hem burun boşluğunu, hem yemek borusunu, hem soluk borusunu ne yapıyor? Birbirine bağlıyor. Yani bakın şurada üst, orta ve arkadaşlar aşağı farinks, yani yutağımız şurası aslında bayağı büyük bir yer. Hem burun buraya açılıyor, hem ağız buraya açılıyor, hem buradaki bakın gördüğünüz gibi yemek borusu buraya açılıyor. Hem de arkadaşlar soluk borusu buraya açılmış oluyor. Dolayısıyla hepsinin geçit noktası, hepsini bağlayan boğaz dediğimiz yapı arkadaşlar neresi demek ki? Buradaki farinks arkadaşlar. Biz de zaten ne deriz? Hani boğazım ağrıyor deriz. Hatta bademciklerimiz şiştiğinde bademciklerimiz ağrıyor demeyiz de boğazlarım ağrıyor deriz. Yanlış kullanırız değil mi? Halbuki tek bir boğaz var, tek bir yutak var. Ezberleme öğren köşemiz. Bakalım. Farinks Latince'de ne demek? Boğaz demektir. Yutağın mikroplar, alerji, kuru hava, aşırı sıcak veya soğuk ya da asitli yiyeceklerin tüketimi ya da sigara kullanımı gibi sebeplerle iltihaplanması sonucu faranjit yani yutak iltihaplanması hastalığı oluşabilir. Faranjit olduğumuzda yutkunmakta güçlük çekeriz. Buradan farinksin yutak olduğunu aklımıza tutarız. Yani yutkunmakta güçlük çekiyorsam faranjit oldum. Faranjit neyi çağrıştırıyor bana? Farinksi. Farinks demek ki ne demek arkadaşlar? Yutak demekmiş diye öğrenebiliriz. Evet, umuyorum anlaşılmıştır. Solunum organlarının ilkini bitirdik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.